Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bunu alkışlarım, hatta çok alkışlarım.
<laughs> Öf.
Arkadaşlar bugün benim günüm. O kadar mutluyum ki size anlatamam. Çünkü bugün Pınar benim kölem oluyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu videonun asıl açılışı budur. Ben şu anda tamamen abimden öcümü almaya hazır bir şekilde buradayım. Şu anda abim evde yok, o yüzden de bu videoyu bir gün öncesinden çekiyorum sizlere anlatabilmek için. Yarın, yani sizin şu anda izleyeceğiniz video aslında bir kışkırtma videosudur. Bunu söylemek istiyorum aşklarım sizlere. Zannetmeyin ki ben onun kölesi olacağım. Tam tersine onun aklını alacağım. Maalesef ki gene bu videoya geldik arkadaşlar. Çok mutsuzum.
Çok mutluyum gerçekten.
Ee, çok mutsuzum.
Seni zor bir gün bekliyor Pınar. Çünkü biliyorsun ki bu videonun ikincisini çekiyoruz. Ve ben her zamanki olduğumdan çok daha sana zor bir gün yaşatacağım.
Aynen.
Bunu bil bir kere.
Ha, planlısın bayağı.
Tabii ki planlıyım.
Planlı olmak güzeldir bu hayatta abicim.
Tabii sabahın erken saatlerinden tüm gün boyunca Burak Bilir ne derse yapmak zorundasın.
Bravo, tebrik ediyorum. Aa, aa ne güzel. Ama hani ben de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunları hiçbir zaman unutmayın ki karşılıksız kalmaz.
Şimdi karşılık zamanı falan değil bu arada.
Yani
Haberin olsun, şu anda benim videomdayız.
olsun. Siz like atın aşklar, ben bunun öcünü alayım. Bu kadar söylüyorum.
Diyorsun.
Evet, ben çok hazırım abicim.
Göreceğiz.
Sen hazır mısın beni kölen yapmaya?
Ben deli misin? Bu videoyu bekliyordum. Çok mutluyum.
Ya demek öyle.
Hatta buna sana şöyle söyleyeyim ben. Ufak şeylerden başlayayım da senin çok gözünü korkutmayayım.
Ne mesela?
Bugün çünkü neler yaşayacaksın. Mesela örnek vereyim. Otur.
Tabii ki de otururum.
Ama oturmak rahat gel sana, kalk.
Evet.
Zıpla. Ama bir beş kere. Büyük zıpla. Büyük. Üç, dört, beş çömel.
Ha, ha.
Çömel.
Çömeldim, tamam.
Yapmama şansı yok bence bu arada. Cezamız olacak çünkü eğer yapmazsa.
<laughs> Evet.
Kalkabilirsin. Tekrar otur.
Evet abicim, bak cıgımı çıkartmıyorum.
Tekrar kalk. Ay gayet güzel gidiyor bu arada. Ay. Bir şey yapalım. Kadir keseriz burayı. Açayım kapıyı.
Hadi aç bakalım kim geldi?
Bilmiyorum ki. Merhaba.
Üsküdar askeri inzibattan geliyoruz da. Burak Bilir.
Buyurun, benim.
Üç gün kadar bir kaybınız vardı sizin askerlikten. Erken terhis olmuşsunuz galiba.
Aa,
Bir yanlış anlaşılma var herhalde. Ben askerliğimi yaptım.
Siz de okursunuz böyle beyefendi.
nasıl yani abi?
Üç gün eksik yapıldığı anlaşılmıştır.
Evet.
Buna dair sizi bizim almamız gerekiyor. Kendi komutanımız da zaten...
Komutanım anladım da şey ben yaptım ama yani nasıl şey yapacağım ki?
Abi emin misin?
Buna dair bir belgeniz var mı yanınızda?
Ben üç gün üç gün falan yapmamışlığım mı olmuştu?
Yaptım. Ben bir gün izin kullandım.
Ha.
Bir gün hasta olmuştum. Ama bir gün de uzamıyor ki sana.
Buna dair belgeniz var mı?
Va- bulurum tabii ki bulurum.
Biz bekliyoruz.
Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum ki. Siz içeri buyurun isterseniz.
Ya bizim içeri girmemiz şu an için uygun değil.
Ama ben be, şey belgeleri şimdi şey yapmam, bulmam lazım. Gelebilir misiniz? Ben hemen bulayım. Elim ayağıma dolaştı.
Dur dur sakin ol. Zaten şeyde yazmıyor mudur? E-Devlet'te falan yazıyordur. Ya.
E-Devlet'te yazıyordur bence de.
Ona bir bak bakalım.
Tamam. Elim ayağım titriyor.
Eksik falan.
Siz gelin gelin buyurun içeri ya.
Tamam. Şu internet lanet olası bir saniye ya.
Kağıt falan var mı Burak?
Kağıdı nasıl bulacağım şimdi sanem? Nerede bilmiyorum ki. Kaç yıl oldu? E-Devlet'ten açmaya çalışacağım şimdi. E-Devlet'te var ya terhis belgesi çünkü hani oluyor. O askerliğiyle işin bitiyor yani senin.
Bir şey söyleyeceğim abi. Öyle bir şey yapmış olabilir misin?
Burak Bey.
Buyurun komutanım.
Müsaade var mı?
Gelin tabii gelin.
Tabii tabii buyurun buyurun.
Buyurun bir gelir misiniz ya? Hemen çözülecek çünkü ben yaptım askerliğimi, hani sıkıntı yok. İnşallah bir yanlış anlaşılma falan var çünkü.
Siz kontrol edin isterseniz. Biz size zaten okuduk onu, tebliğ ettik.
Üç gün eksik yapıldı anlaşılmıştır diyor. Bir acaba badimle falan mı karıştırdınız?
Sen ne yapman gerekiyor bu şeyde?
Çünkü onun mesela hani üç günü şey olmuştu. Uzadı onunki.
Kimliğe kadar yazıyor zaten hani Burak Bilir olarak.
Nasıl ya?
Evet abi bu böyle bir şey olmasa sen gelip şey yapmazlar.
Şimdi ben vereyim, ben E-Devlet'ten şimdi şey yapacağım.
Evine kadar.
Elim ayağım titriyor. Yaptım hani yanlış anlaşılma olduğu için.
Bir otur sakin ol. Bir dur bakalım.
Gerilmeyeyim dur. Ne yapacağız ya?
Ay çıkar herhalde. Yaptı, yaptıysan böyle bir şey olamaz.
Barkod numarası istiyor. Ne yapacağım barkod? Ben nereden bulacağım? Kadir baksana barkod numarası falan diyor. Nereden bulacağım ben barkod numarasını? Allah'ım ya Rabbim ya.
E ne olacak şimdi sen bulamazsan? İçeride mi içeride yaptığına dair bir belge falan yok mu? Askerlik belgen falan.
Bir, bir odama bakayım ben. Mutlaka vardır. Biraz zamanınızı alacağım. Bulacağım çünkü belgeyi yaptım ben. Çünkü ne yani yanlış anlaşılma.
Hadi git bir bak bakayım. Arkadaşlar <laughs> içeride belgesini arıyor. Ay çok iyi bir kışkırtma. Like atmayı unutmayın.
Pınar bir gelsene.
Efendim.
Nerede olacak bu ya?
Ay dur geleyim yardıma ya.
Pınar Hanım, bizim için de zaman biraz kısıtlı lütfen.
Tamam tamam hemen bulacağız hemen.
Pınar Allah aşkına bulalım.
Bekleyin lütfen.
Başıma ne geldi benim?
Kahretmesin bu niye abi?
Nerede Pınar? Benim o kağıt belgelerim hep burada olur.
Şunların arasına bak bakayım.
Kaldır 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 kaldır. Ne yapacağım ben ya?
Abi bir şey söyleyeceğim. Eğer gidersen yanarız.
Pınar ne saçmalıyorsun?
Ne ya?
Nereye gideceğim? Ben yaptım askerliğimi.
Üç gün ne demek üç gün eksik?
Burada yok. Yemin ederim burada yok.
Şunda.
Bir bak bakayım oraya.
Bunda konsolların falan var.
Allah'ım ne yapacağız?
E ne yapacağız?
Pınar, törene sen de geldin. Bir şey söyleyelim Allah aşkına. Barkod numarası istiyor E-Devlet'te.
Anlatacağız. Bir şey anlat.
E barkod numarası ne?
Sakin sakin konuşalım, şey diyelim.
Hayır E-Devlet'te vardır ya. Her şey var orada.
Hayır ben... Ama niye ev devlette barkod istiyor? Nasıl kanıtlayacağız?
Bir barkod numarası istiyor. Ben hatırlamıyorum ki öyle bir şey. Bilmiyorum ki.
Gel güzel güzel açıklayalım şunlara.
Ne yapacağız ya?
Sonra gitsinler.
Allah'ım elim ayağıma dolaştı. Gelsene.
Dur dur tamam sakin ol sakin ol.
Ee, odamda aradım bulamadım ya.
Şimdi, şimdi nasıl bir şey yapabiliriz mesela?
Burak Bey, normalde bizim sizi kapıdan almamız gerekiyor ama yine böyle benim ufak kuzenim e, sizi çok izliyor, takip ediyor. Ben de onlardan aşina oldum size.
Ay, teşekkür
O
Teşekkür ederim
ederiz
yüzden böyle bir
komutanım.
sağ ol.
içeri girelim, yeni komutanımızla görüştük vesaire. Ama hani siz bize zaman olarak yardımcı olamıyorsunuz. Bizim de çok bir süremiz yok.
Evet haklısınız.
İşte bizim de yetiştirmemiz lazım size.
E-Devlet'ten gösteremiyor musun?
E-Devlet'te giriyorum Kadir, şey barkod numarası istiyor. O ne demek ya?
E şimdi onu da yapamadığımıza göre yapamaz.
Bak belge doğrulama diyor, barkod numarası.
Terhis falan yazsan bir.
Yazdım onu yazdım.
Ama elimizde zaten belge var. Hani
Abi bayağı belge çıkartmışlar. Komutanlarından şey var, sen gidicisin.
yumuşayamıyoruz yani bu konuda.
Yani bunda evet şey de çıkmıyor. Barkodu da yapamıyorsun.
Of ne yapacağım ben ya?
Ne yapacaksın? Gidip konuşacaksın. E, şeye gidip konuşursun.
Bakın burada tarihleri falan yazıyor. Tarih.
Ama yok hani siz belge bakacağım dediniz, biz o yüzden hani içeri girdik, bir beklettik.
Eksik günler bir...
Yani komutanımızdan bir inisiyatif aldık ama hani siz
Evet komutanım ama bakın burada şey var, yani yaptığıma dair aslında yazıyor. Ben üç gün nasıl oluyor anlamadım ki ya, ben üç gün falan rapor almadım.
Aşkım acaba Revir sana üç gün yazdı da sen onu yanlış mı gördün, bir gün yattın sonra devam ettin,
Uzayamaz yani.
Evet abi, belki de o, belki de doktor yanlış yazdı, sen üç günü eksik gitti.
öyle bir şey mi yaptın acaba?
Ben bir günden sonra eğitimlere katıldım.
Belki sen yanlış okudun, bilemiyorum. Çünkü üç gün, bir gün neden Revir sana yat, yatış versin? Bir gün az değil mi?
Yaptığınız eğitimlerde ne vardı?
Yani sağa sola dön, şey yürüme, şey, tekmil selam, her şey onlar var da.
Şınav çektirdiler mi mesela size?
Şınav çektirdiler, evet.
Çekin o zaman.
Abi yap, yap, göster yaptığını bir bakalım.
Tamam, yapayım.
Senin fotoğrafın falan yok muydu, askerlik fotoğrafın? <laughs>
Sayılır mı? Yok, nizami değil ki ama. Böyle mi çektiriyorlardı size komutanım?
Ee,
Evet ama yani çok bedelli askerlikte öyle şey yapmıyorlar.
Ördek yürüyüşü.
Yok, yaptırmadılar öyle bir şey.
Ama bunlar da böyle kanıtlayıcı herhangi bir şey yok. Yani antrenman ya da eğitim yaptık diyorsunuz ama eğitimde
Eğitim yaptık, evet. Atış yaptık silahla.
yürüyüş yaptınız mı? Yürüyüş yaptığınız yürüyüşü mü gösterin bari?
Yürüyüş yaptık.
göster abi. Bir kanıtla kendini hadi.
Tam yürüyüşü yapayım. Sol, sol, sol,
Ya arkadaşım böyle mi yürüyor? Ya istikamet odana o zaman. Hadi koy odana git gel.
sol, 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 sağ.
Koşarak abi, koşarak hadi.
Koşarak. Sol, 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 sağ. Böyle, böyle yapmıştık ya.
Ama ya Burak Bey bari yani şınav çektiniz. Yani yürüdünüz en azından hani böyle bir şey olsanız kondisyon olarak da yani biz böyle yapmıyoruz ki askerde ya. Ördek yürüyüşünü gösterir misiniz bize?
Ama ben kaç yıl önce yaptım.
Ördek yürüyüşünü gösterin o zaman.
Ya ördek yürüyüşünü bilmiyorum ki ben, yapmadık ki öyle bir şey.
Abi
Of,
Ya bizi
ya.
Pınar.
zor duruma sokuyorsunuz ama ya.
Yarım askerlik mi yaptın Allah aşkına, alacak gidecekler şimdi seni bir şey.
Pınar sen geldin törene, ne yarım asker Allah aşkına.
Ya geldim de üç gün eksik.
E-Devlet'te de gösterdim ya, orada yaptığım tarih gözüküyor.
Abi üç gün eksikse nasıl, ne yapacağız? Gideceksin elinden.
Üç gün için gidecek miyim ben?
E gideceksin.
Ya, ya ama öyle bir şey yoktu ki.
Eksik askerlik.
Ya biz şu an size, yani biz kendi komutanımızdan sizin için laf yiyemeyiz.
Ama şimdi...
En azından biz de ceza yemiş oluyoruz bu şekilde. Yani lütfen zorluk çıkartmayın.
Ay.
Ya yani gelin ya da kanıtlayabileceğiniz bir şey yok da yani bakıyorum hala.
Fotoğraf olabilir. Fotoğrafa bakacağım.
Bir getir bakayım.
Göster fotoğraf.
Ay lütfen bulayım. Fotoğraf burada olsun, yalvarırım ya. Hah. Allah'ıma çok şükür. Bakın fotoğrafım, fotoğrafım.
Bakabilir miyim Burak Bey?
Amasya'da yaptım ben askerliğimi. Yaptığım zaten sıkıntı yok diyorsunuz. Hani üç gün problem ama onda da
Terhis belgesi bana niye verdiler o zaman?
Ya Burak Bey bunun yani Photoshop olduğu çok belli. Yani siz bizi mi kandırıyorsunuz? Gerçekten hala bizi oyalıyorsunuz.
yok.
Ya size diyoruz ki antrenman yaptık, yok eğitim yaptık falan filan diyorsunuz.
Estağfurullah, öyle şey mi olur?
Bizi zaman kazanmaya mı çalışıyor anlamadık. Yani
Ama
Yok, hiç öyle bir amacım
biz size
vallahi yalan değil.
yok.
yumuşaklık göstermeye çalıştıkça biz size yumuşaklık göstermeye, zaman kazandırmaya çalıştık.
Ben de gittim. Ben de gittim onunla. Ee,
Siz bizi oyalıyorsunuz. Yani bu başka bir şey dönüyor. Dolandırıcılığa dönüyor yani. Bu lütfen.
Yok öyle bir şey olur mu komutanım? Yani ya yaptım, elim ayağım titriyor.
Ya en azından bunu vatana veya devlete bu şekilde kandırmaya çalışmayın ya bizi.
Öyle bir şey yok ki ama ya. Ne yapacağım ya?
Fotoğraf getiriyorsunuz, dalga geçer gibi.
abi.
Size diyorum ki ördek yürüyüşü yapın, yapamıyorsunuz. Şınav çekin diyorum, çekemiyorsunuz.
Ama bildiğim kadarıyla örnek yürüyüşün önde biri olması falan gerekmiyor. Ben nasıl yapacağım?
Hayır, tek başına da yapabilirsin ya.
Yap ya abi bakayım.
Ne bileyim, öndekinin bac bacaklarını tutup yapılmıyor mu?
El... Hayır, kendi ellerini kendi ayak bileğinden tutacaksın, yürüyeceksin abi.
Ha. Şöyle mi
Evet Burak Bey.
Abi nasıl bilmezsin bunu? Sen de yarım askerlik mi ya?
Vallahi bunu yapmadı ki bu.
Bu olmuyor bu arada Burak Bey, lütfen abi bir odaya kadar yapın gelin.
Abi. Aa, bugünleri de mi görecektik askerlikten değil?
Allah'ım. Pınar babamı arasana.
Seni bu haline ciddi.
Ya.
Burak Bey çok yavaşsınız. Yani bu biz askerde bunu yaptığımızda direkt istikamet veriyorlardı, süründürüyorlardı.
Ama ben şu an bunu yapmam da saçma değil mi?
Yani bilmiyorum, siz yaptık diyorsunuz.
Pınar lütfen arar mısın babamı?
Bilirim.
Ya devlet baba tanımaz. Yani Burak Bey dediğim gibi komutan çağırıyor ve bu sizi askeri inzibat olarak elimizdeki belgeyle sizi almak zorundayız.
Ay.
Yani devlet ne baba tanır ne anne tanır. Burası baba ocağı anne ocağı fark etmiyor. Burası dediğimiz gibi devletin askeri hükmü.
Evet.
Burada kağıtta olduğu gibi sizi almak zorundayız.
Hı hı.
Yani siz bir belge de göstermiyorsunuz bize.
Abi.
Ya ne diyeceğimi şaşırdım ya.
Bir kimseye danışamıyoruz bunu şu anda. Ne yapacağız?
Siz asker selamı çalıştınız mı hiç?
Tabii ki.
Yapın bakayım mı?
Burak Biliriz emret komutanım.
Kapalı alandayız Burak Bey. Yani kapalı alanda el selam vermiyoruz ki. Kafa selam veriyoruz.
Ha.
Pınar ne yapacağım?
Bilmiyorum. Elim kolum bağlandı. Aramıyoruz kimse.
Burak o zaman A N T kırk biri bana sayar mısın? A N T K kırk bir vardı bizim askerde biliyorsun.
Komutanım bir şey söyleyeceğim. Ya bana bunu soruyorsunuz ama şu anda ben bunu söylemek durumunda niye durumundayım?
Bunu yazdırdılar, ezberledik. Ya Burak, Burak komutanım yok burada çünkü burası sivil. Beraber botla bağlamadık seninle, beraber bağcıkla bağlamadık. O yat o zaman bir tane iki üç tane şınav çek bakayım sen. Hadi Burak.
Ya ama ben niye bunu yapıyorum?
Abi.
Abicim
Gerçekten.
Ay.
yatacak mısın, şınav çekecek misin? Hala bize hem şey yapıyorsun, kandırıyorsun hem de şey yapmıyorsun ya, söz dinlemiyorsun.
Ay.
Bir şey yapın ya Sanem.
Abi yap.
Hadi abi.
Bir dinle bir dinle.
Bir.
Tamam ben yazacağım şimdi sana birisine bir şey yazalım.
Bir. Bir.
Haber verelim.
Komutanı bir ara bir konusu konuşur musun ya? Milleti arayıp duruyorlar. Öyle olmaz ki. Bir abi hala. Hadi abi.
Ama ne yapacağız ki ya?
Bir.
Aa.
Pınar.
Bir şey diyeceğim, daha da zorlaştırma bence sen, değil mi?
Ya ben yaptım diyorum askerliğimi, niye anlatamıyorum ama ya?
Ya lütfen bak hem Pınar Hanım da burada şey olarak yükseliyor nabız olarak. Yani gelin siz zorluk çıkartmayın. Yani sizi alalım. Siz hem belki orada anlatırsınız derdinizi. Orada görüşürsünüz.
Komutanımız uzatmayın diyor. Getirin diyor.
Allah aşkına ben ben bir şey
Ya burada bizim seçeneğimiz kalmıyor lütfen.
O devleti ya bul ya gideceksin abi hadi.
yapayım, bir E-Devlet'e bulmam lazım bu belgeyi. Tamam lütfen, lütfen, lütfen.
Şu barkod şeyini hallet artık ya.
Bulacağım. Tarihleri yazıyor ama belge ters belgesi yok. Allah'ım E-Devlet'te her şey vardı.
Oraya gidip halledemiyor musun yüz peki?
Burak askerlik YouTube'a benzemiyor bu arada Burak. Yani YouTube falan yani ben dedim ki kuzenimden tanıyorum seni ama burası yani hayat, orası askerlik.
Ama ben yaptım işte.
Orası devlet, orası başka bir şey.
Görevimi tamamladım aslında yani. O zaman bana niye terhis belgesi verildi ki?
E belgede üç gün eksik yazıyor Burak.
Bana niye o zaman terhis belgesi veriliyor?
Terhis belgen nerede? Göster. Göster dedik göstermiyorsun.
Gösteremedik. Gösteremedik ki. Nerede kaldı o?
Ee, e, şey olabilir. Odamda her yere baktım Kadir de şu...
Git bak hadi. Hadi Burak. Hadi koş.
Buraya bakacağım ya. Burada belgeler olabilir.
Arkadaşlar belge bende.
Ya Burak hala arıyorsun. Burak bizi mi oyalıyorsun ya?
Yok yok.
Lütfen Burak hadi. Hadi abi. Hadi.
Ya ben niye oyalayayım?
Hadi.
Komutanım oyalamıyorum.
Bulacağım diyorsun bulamıyorsun ya.
Abi, ka- abi kanıtlayamıyorsun ama kanıtla artık şunu bir şekilde ya.
Ama benim evde
Kimi arayabilirsin? Askerlik arkadaşların falan yok mu?
Nerede? Burada yok. Burada yok. Her yere baktım. Nerede ya?
Abi askerlik arkadaşların falan yok mu?
O niye olmasın var.
E, onları ara, ne bileyim bir belge bir şey çıktı.
Onları aramam sence bir şey değiştirir mi Pınar?
Ay ne bileyim ne yapacağımı şaşırdım. Ya alacak gidecekler seni, deli misin ya?
Benim benim o belgeyi bulmam lazım.
Hadi Burak hadi. Hadi Burak.
Hadi.
Burada olması gerekiyordu ama ya. Cezalar falan
Hiçbir
Bakıyorsun hala aramıyorsun.
var.
yerde yok. Hiçbir yer. Gidiyorsun o zaman abi.
Komutanım bir saniye lütfen bir sakin olun.
Hadi yürü. Hadi Burak.
Vallahi
Oyundan kaçıyorsun.
Abi.
yok.
Ben seni bütün günüm burada geçti. Ben seni kovalıyorum. Sen benden kaçıyorsun.
Yok ama bir şey söyle.
Komutanların...
Pınar beni gö- ne yapmaya çalışıyorsun?
Anlamadım hala.
Ben yaptım diyorum ya.
Burak.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben yaptım, gerçekten yaptım askerliğimi.
Senin...
Of.
Abi yakalasana, ben kovalıyorum.
Abi yaptım ben biliyorum da...
Yok yok şey yap, vallahi ben gelmez olur muyum? Geleceğim ama tamam lütfen.
Ya belge göstereceğim diyorsun, hala belge göstermedin. Sen bizle mi oyun oynuyorsun lan?
Tamam yok vallahi vallahi bir dakika bir şey yapayım.
Abi.
Telefonumu alayım bir göstereyim.
Ya hadi hadi.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Biz zaten seninle birlikte geliyoruz. Gidelim orada konuşalım. Bence bu böyle çözümlenecek.
Hadi Burak hadi.
Ya ben
Zorluk çıkartmayalım da.
Hadi.
Allah aşkına bakın lütfen ya yanlış anlaşılma yaptım diyorum, askerlik fotoğrafım var ya.
O zaman bir ar şeyde var mı? Telefonda var mı bir şey?
Ya Pınar göster mi telefonumu askerlik fotoğrafımı, daha ne yapayım ben? Bakın yemin ediyorum bu, siz bunu şok mu sanıyorsunuz ya? Pınar anlatsana sen sen.
Ya bunun aynısını biz yapıyoruz zaten askerde. Ben kendime yaptım kendi şey.
Tamam. Bakın lütfen şey Pınar geldi bir şeye, törene geldi.
Ben ben fotoğrafları getireyim. Dur. Evet doğru hatırlattın.
Bir fotoğrafları falan göstersin. Yani
Ya bir belge diyorsun, bir fotoğraf diyorsun, bir Pınar Hanım'ı gönderiyorsun. Yani bak sen Pınar Hanım'ı kullanıyorsun, anneni babanı kullanıyorsun.
Ama zaten
Yani kendin, kendin için başkalarını uğraştırıyorsun şu an.
çok anlıyorum ben de. Pınar Allah aşkına kanıtla lütfen.
Bakın göstereyim.
Biz sizin, tamam bakın biz siz askere gitmediniz demiyoruz.
Bakın fotoğrafımız.
Biz üç gün açığınız var diyoruz. Yani askere hiç gitmedin diyen yok burada Burak sana. Burada sana açıklamak, kağıtta da yazıyor zaten aynı şekilde. Her şey beyanlı, belgeli.
ben de
Yani demek istediğim şey senin üç gün eksiğin var.
Ama eve gelip almak da biraz şey değil mi yani?
Ya üç gün için mi gideceğim ben şimdi?
Hani bir bilgilendirme geçselerdi.
Ya üç gün için mi? Burada üç gün için diyor.
Bundan evvel bir belge zaten size gönderiliyor muhtarlık tarafından. Yani siz buna riayet, ya siz buna riayet etmediğiniz için biz sizi almak zorundayız şu an.
Ulaşmadı ki bana.
Askeri intikal olarak yani bak komutanımız
Gelmedi.
Üç gün için alacaklar.
aşağıda küfürüyor zaten kendisi. Yani biz size artık yani burada hanımefendiler de bizi oyalıyor artık. Yani siz de salın bizi.
Aa.
Zorluk çıkartmayın lütfen. Hadi Burak Bey.
Gerçek.
Ya yapmayın vallahi ben.
Abi,
Abi al bir tane hadi.
Ya.
abi.
Abi al hadi.
Hadi.
Ya ne oluyor?
Ay.
Getir getir getir.
Aa.
Allah.
Getir abi.
Ya yapmayın öyle.
Pınar, Pınar.
Durun durun.
Kadir bir şey yapın.
Ay vallahi ne oluyor?
Lütfen.
Abim gidiyor.
Ya ne oluyor ya?
<laughs>
Ya bırakın. Ya cidden bırakın.
Ay bir dakika durun durun yeter artık.
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Ben senin kölen mi olacaktım bu videoda? Çok özür diliyorum.
Ya! Manyak mısın sen? Pınar ne yapıyorsun ya?
Ay bırakın biraz sakinleş.
Hepiniz işin içinde misiniz?
Herkes başı.
Yok, ben değilim.
Hayır be sen de işin içinde.
Gülüyorsun sen de. Ya Pınar inanamıyorum sana.
Ay bir şey söyleyeceğim abi. Herkes işin içinde. Herkes her şeyi biliyor. <laughs> Takipçilerimiz de biliyordu. Seni kandırdık. Askere gidiyordun üç günlüğüne.
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir aklım çıktı.
Ama ben dedim ki sen özlemişsindir askerliğe.
Ya Pınar yaptım ben diyorum, ne oluyor, nasıl kanıtlayacağım? Elim ayağıma dolaştı ya.
Ya ya Allah'tan E-Devlet'te de çıkmadı da bir şey bir şey kanıt gösteremedim.
Barkod numarası diyor, kanıtlayamıyorum, delirdim.
<laughs> Ay vay çok iyi. Tam denk geldi.
Komutan bekliyor Burak.
Yapmayın ya. Vallahi ter içinde kaldım var ya, soğuk soğuk.
Ay arkadaşlar zaten abimin de domates suratına bulanmasını istiyordum. Tam istediğim oldu. Bu sırılsıklam olmuş tişörtü. Herhalde gerçekten soğuk soğuk terledi. Abi bana yaptıklarından sonra ben hiçbir şeyin altında kalamam.
Ağlamama ramak kalmıştı, çok kötü.
Öz- özür dilerim.
Ya şınav falan çektirdiniz bana, inanamıyorum ya.
Ördek falan yürüdü.
Ördek yürüyüşü yaptım ben ya.
Aşırı komikti bu arada. <laughs>
Var ya Pınar, bunun altında kalır mıyım?
Ha.
Asla kalmam. Hepiniz biliyorsunuz, bakın yemin ediyorum size arkadaşlar, bunun altında asla kalmayacağım.
Yok yok.
O gün geldiğimde de buna...
Arkadaşlar onu bunu geçin. Onu bunu geçin. Benim kışkırtmam nasıldı? Asıl önemli olan o aşklarım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın sizler istediniz, ben çektim.
Oh! Su getirsene bana, su getir lütfen.
Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın. Abi kölen alamadım, kusura bakma.
Kalbim çok kötü.
Video burada bitiyor. Sen benim.
O video yalandı.
<laughs>
O video yalandı ya abi ya.
Ay, abime daha yeni dak ediyor. Ay vallahi ter bas.
Kafam yerinde değil şu anda.
Abi ben o kadar sakin kalabilir miyim ya seni askerler alsa, aşk olsun.
Ne bileyim, ne bileyim artık neye inanacağım bilmiyorum.
Ama abim gerçekten ben, ben bile inandım.
Var ya şu anda bir yandan da çok mutluyum var ya Kadir, anlatamam sana.
Üç gün gideceksin zannettim ben de bu arada. O kadar inandım yani. Evet canım benim, geçmiş olsun, gitmiyorsun hiçbir yere. Askerliğini tamamladı.
Ödeşeceğiz.
Evet evet hadi sen suyunu iç. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.